Arkadaşlar bugün size yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Yine yatırımsız olarak arkadaşlar bir sistemimiz var elimizde. Mini Shiba, yani Shiba kazım sitesi arkadaşlar. Bu sistem yeni bir çıkmış sistem arkadaşlar. Kanıtlarımız da var. İsteyen arkadaşlara da kanıt atabiliriz. Ama yatırımsız olduğu için ben kanıt olarak atmıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi benim vermiş olduğum sistemler yatırımsız olaraktır. Yatırım tavsiyesi vermiyorum arkadaşlar. Tabi isteyen arkadaşlar kendi finans yapılarına göre yatırım yapabiliyorlar. Evet arkadaşlar, bakın bu Shiba sistemini tamamen referansa dayalı bir şey. Zaten bir yatırım şartı yok. Bir yatırım istemiyor. Yalnızca bir kayıt yapıyorsunuz. Tek şartlar arkadaşlar referans. Referans koduyla her zamanki gibi kayıt olduğunuzda kazım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Binance'ye çektiğiniz zaman da arkadaşlar çekimlerinizi Binance'ye yaparsanız %10 bir bonus ek olarak size veriyor arkadaşlar. Ama tabii Paribu'ya da çekebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, ben kazım yapmaya başladım. Ben de yeni başladım. Çekim miktarı 8000 Shiba. 8000 Shiba olduğu zaman arkadaşlar çekim yapabiliyorsunuz. Ben dün başladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha kazıyorum. Gayet basit bir sistem yapmışlar arkadaşlar. Biraz incelerseniz siz de bunun farkına varırsınız. Bakın isim soyisim. Şuraya bir Binance adresinizi, Shiba adresinizi yapıştırıyorsunuz. Ben de yapıştırmadım. Çekim geldiği zaman o ara yapıştırmayı düşünüyorum. Yani çok basit ve ideal bir sistem yapmışlar arkadaşlar. Tamamen referanslara yönelik, referans başına para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın çekimi Witward diyerek çekim yapıyorsunuz buradan. Çekim yaptığınızda zaten bakın ben şöyle bir basayım, gösterecek zaten. Gördüğünüz gibi bakın 8000 Shiba diyor en az çekim, yani minimum çekim 8000 Shiba diyor arkadaşlar. Onun haricinde basit bir sistem arkadaşlar. Dediğim gibi yani yatırımsız olarak kullanılabilir. Kullanmak isteyen arkadaşlar referans linki şartıyla ister benim referansımla ister başkasının referansıyla kayıt yaptırabilir arkadaşlar. Arkadaşlar yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden bol kazançlar diyorum. Beni takip etmeye devam ederseniz ve yapmış olduğum videolara beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden bol kazançlar.